Ege hiç araba kullanmadı. Ee, ilk araba kullanmasını da e, on yedi yaşında olduğu için e, otobanda, e, uzun yolda ben yol tecrübesi olsun, sürüş hakimiyeti düzgün olsun diye e, kontrollü bir şekilde dört şeritlik bir yolda e, ben önde oturmak şartıyla e, araba kullandırdım. Çünkü şey, e, kazaya, herhangi bir kazaya sebebiyet vermesin diye dört şeritlik yolda tecrübe, e, test ettirdim. İlk araba kullanımda şöyle, Ege biraz e, direksiyon hakimiyeti e, benim yanımda uzun süre geldiği için direksiyon hakimiyetini, benim araba sürüşümü bunlara dikkat ederek kullan-, e, gözlemledi. E, ilk araba sürerken debriyaj sistemini oturtturmakta biraz zorlandı. Ama sonra alıştı. E, herhangi bir şey olmadı. Gençliğimi hissettim. Yani ilk araba sürüşümü, ilk heyecanı hissettim. Ee, ilk defa e, bir arabayı sürüyorsun, kendi başına e, bir hakimiyet sağlamaya çalışıyorsun. Bir özgüven hissettim, özgüvenli olarak hissettim. Gayet net, direksiyon hakimiyeti gayet iyiydi. Sürüşlerde, duruş kalkışlarda biraz zayıftı, o kadar. Hiç kızmadım. Sadece nasıl sürmesi gerektiğini söyledim. Zaten kızarsanız burada bir e, düşüşlük olur. Özgüveni e, rencide etmiş olursun. Gayet sürmesi gereken, yapması gereken davranışları gösterdim. E, aradaki mesafenin, e, o arkadan vuranın suçlu olduğunu, aradaki mesafeyi korumasını gösterdim. Örnek veriyorum, önündeki arabada e, yüz metre mesafe var, yüz kilometre gidiyorsan elli metre mesafede durmasını gerektiğini söyledim. Mesafeyi korumasını ilettim. Şu an Ege düzgün araba kullanıyor. Neden? on sekiz yaşını doldurdu. E, sürücü kursuna gitti. Sürücü kursundan ehliyetini aldı. Şu an araba sürüyor. Gayet iyi sürüyor. E, ben özellikle Ege'nin düz viteste öğrenmesini istedim. Çünkü e, günümüzde otomatik vites araba alanlar, yani otomatik ehliyet alanlar düz vites geldiğinde araç kullanamıyor. Onun için düz alsın, otomatik çok rahat kullanır. Ben ilk araba kullanırken e, yani on altı yaşımda kullanmaya başladım. Tamirhanede öğrendim ben. İlk araba kullanırken heyecanlıydı. Ee, Yani acayip bir duygu, onu anlatmak mümkün değil açıkçası. Yani yaşayacaksın onu böyle. Araba gidiyor, sen arabanın hakimiyet sağlamaya çalışıyorsun. Yanından, sağından, solundan arabalar geçiyor. E, acayip bir duygu ama sonra zaman zaman alışıyorsun. Şu an otomatik robotu almışım gibi sürüyorum. Ben artık hiç e, bilinçaltına eklenmiş. Kendi kendine araba kendi kendine gidiyor. Hiç şey yapmıyorum. Benim için otomatik düz fark etmiyor. E, bilinçaltına attıktan sonra o kendi kendine sürüyor zaten. İlk kullanışta babamla bir tedirginlik yaşadım. Çünkü e, babam da şofördü. E, şoför e, başka birine araba öğretirken, e, özellikle babamın döneminde bir araba öğretirken sıkıntı yaşıyorduk. Çünkü onlar dayakla, kavgayla, bağırıltıyla e, kontrolü sağlayacağını düşünüyordu. Ama ben öyle düşünmedim. Ben oğluma hiçbir şekilde agresif davranarak, e, nasıl araba sürüyorsun, kavga ederek değil, e, eğitimli, e, bilinçli bir şoför olması için anlatarak araç sürmeyi öğrettim. Yeni nesil sürücüler tavsiyem şu: mutlaka araba sürmeyi kendilerine böyle e, şeyde e, oyun oynarken sürmek değil de gerçekten trafikte sürdüğünü hissederek sürmesini istiyorum. E, şu an sürücü kursların e, şeylerini de çok beğeniyorum. E, eğitimlerini de beğeniyorum. E, onlar da gerçekten hem trafikte hem içeride hem dışarıda e, ehliyet alabilmeleri için e, bayağı e, şey veriyorlar. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum. E, daha iyi olabilirler.